Baylar bayanlar hepiniz hoş geldiniz. Geçen derslerimizde daire grafikleri ile ilgili farklı tarzlarda sorular çözmüştük. Bu dersimizde de yine daire grafikleri ile ilgili farklı tarzlarda sorular çözmeye devam edeceğiz. Ben Halit Hoca, önce intro sonra da derse başlıyoruz. Güzel insan, öncelikle şunu belirteyim. Dersi en faydalı biçimde geçirmek istersen öncelikle açtığım her soruya kendin uğraş. Ondan sonra çözümü izle. Senin için çok daha iyi olacaktır. Geçelim sorumuza. Sorumuzda bize bir sütun grafiği ve bu sütun grafiğinde de öğrenci sayıları verilmiş. A sınıfında 36 tane öğrenci, B sınıfında da 40 tane öğrenci varmış. Aşağıdaki daire grafiklerinde de başarılı öğrencilerin dereceleri verilmiş. A sınıfında 270 derecelik başarılı öğrenci, B sınıfında da 225 derecelik başarılı öğrenci varmış. A sınıfındaki başarılı öğrenci sayısı B sınıfındaki başarılı öğrenci sayısından kaç fazladır şeklinde bir soru sorulmuş. Bunun için hem A sınıfı için hem de B sınıfı için orantı kurmamız lazım. A sınıfı için orantı kurarsak 360 derece hocam sınıfın tamamını temsil etmekte. A sınıfı 36 kişiydi. O zaman 360 derecenin karşısına 36 yazıyoruz. Başarılı öğrenciler 270 derece olarak gösterildiyse biz 360 derecenin altına 270 derece olan başarıları yazdık. Karşısına ise bir şey yazmıyoruz ve bu orantıyı çözmemiz gerekiyor. 360 derece sınıfın tamamıysa 270 derecelik başarılılar kaç kişidir? Nasıl yapıyoruz? Öncelikle ilişki var mı ona bakıyoruz. Var hocam. 360'ı biz 10'a bölersek 36 olur hocam. O zaman 270'i de 10'a bölersek başarılı öğrencilerin sayısını 27 olarak bulmuş oluruz. Bu ilişkiyi göremezsek nasıl yapacağız? Ortaya bir tane çarpı atıyoruz. Her iki ucunda sayı olan çizginin sayılarını çarpıyoruz. 270 ile 36. Hocam ne demek her iki ucunda sayı var? Bak çizgimizin her iki ucunda da 270 ve 36 sayı var. Ancak diğer çizginin bir ucunda 360 varken diğer ucunda sayı yok. O yüzden o sayıya bölüyorsun. Sayı olan iki ucu çarpıyoruz. Bir ucu boş olana bölüyoruz. Bunu yaparsan da aynı cevabı bulacaksın. Ancak ilişki varsa soruyu çözmek çok daha kısa sürüyor. O yüzden öncelikle ilişki var mı ona bakıyoruz. B sınıfı için de orantı kuralım. B sınıfında 360 derece kaç kişiyi temsil etmekte? 40 kişiyi temsil etmekte. Hocam karşısına ne yazacağız? Karşısına başarılı öğrenciler 225 derece. Onun karşısı boş olacak. Zaten onu bulmak istiyoruz. Öncelikle ilişki var mı ona bakıyoruz. İlişki var hocam. Nedir ilişki? Bak burayı eğer sen 9'a bölersen 40 bulursun. 225'i de 9'a bölersen karşısını 25 olarak bulursun. Ama bunu görmek birazcık zor. O yüzden bunu uzun yöntemle yapalım. Aynı soruda her ikisini de yapmış olalım. 40 ile 225'i çarpıyoruz ve 360'a bölüyoruz.
Öncelikle sadeleştirme yapıyoruz kesinlikle. 0 var hocam, 0 var, sadeleştirdim. 4'ü 4'e böldüm 1, 36'yı 4'e böldüm 9. 225'i de 9'a böldüğümde 25'i buradan da bulabilirim. Bak gördüğün gibi her iki yöntemle de 25'i bulabiliyorsun. O yüzden hangisiyle yaptığın önemli değil. Ya ilişki ya da orantı. Bize neyi sormuştu? Arasındaki farkı sormuştu. Birinde 27, birinde 25 başarılı öğrenci var. O zaman arasındaki fark 2 olarak bulunmuş olur. Geçiyoruz 13. sorumuza. 13. sorumuzda şu ana kadar çözdüğümüz sorulardan farklı olarak yüzde verilmiş. Biz şu ana kadar hep derece olarak yapmıştık. Ama bir şey değişmez. Neden? Bir dairenin bütün açılarının toplamı 360 derece olarak göstermiştik. Hocam bütün açılarının toplamı 360 derece ise yüzde olarak tamamını kaç olarak gösteririz? Hocam %100 olarak gösteririz. Bir daire grafiğinin tamamı %100 olmuş olur. Sorumuzu incelediğimizde grafikte bir ailenin giderleri gösterilmiştir. Kira gideri 1200 TL olduğuna göre diğer giderleri kaç TL'dir şeklinde soru sorulmuş. Bak, kira gideri %40 olarak, ulaşım %20, gıda %25 olarak verilmiş. O zaman bizim diğerin yüzde kaç olduğunu bulmamız lazım. %40 kira, %20 ulaşım, toplam %60 oldu. %25 de gıda, toplam %85 gider olmuş oldu. Bir daire grafiğinin tamamına kaç dedik? %100 dedik. O zaman %100'den %85 çıkartırsak diğeri %15 olarak bulmuş oluruz. Diğer giderlerimizi yüzde olarak bulduk. Eğer derece olarak verilseydi hepsini toplayıp 360'tan çıkartırdık. Yüzde olarak verildi. Hepsini toplayıp 100'den çıkarttık. Farklı bir şey yapmıyoruz. Kira gideri 1200 TL idi. Kira gideri neydi hocam? %40'tı. O zaman yazarım. %40 1200 ise bize neyi sormuştu? Diğer giderleri. Biz diğer giderlerini %15 olarak bulduk. %40 1200 ise %15 kaçtır şeklinde orantı kurmuş oluyoruz. Bak bize kira giderini verdi. Kira gideri 1200 TL olarak verildi. O zaman %40'ın karşısına 1200 yazıyoruz. Diğer soruldu. %15 kaçtır? Yine ilişki var. 40 ile 30'u çarparsam eğer 1200 bulurum. Eğer 15 ile de 30'u çarparsam diğer giderlerimi 450 TL olarak bulmuş olurum. Aslında mantık derece sorularında yaptığımız mantıkla aynı. Sadece derece sorularından farklı olarak burada yüzde yazılmış. Derecelerde bütün daire grafiği 360 derece alınırken yüzde olarak ise tamamı %100 olarak alınacak. Geri kalan bütün işlemleri aynı şekilde uyguluyoruz. Geçelim hocam diğer sorumuza. Bir pasta yapımında kullanılan 3 malzemenin oranları grafikte verilmiştir. 3 malzemenin toplam ağırlığı 800 gram olduğuna göre pasta yapımında kullanılan unun toplam miktarı gram cinsinden hangisidir denilmiş. Bak yine yüzde olarak verilmiş. Şeker %40, kakao %25'miş. O zaman öncelikle bizim unun yüzde cinsinden değerini bulmamız lazım.
%40 şeker, %25 kakao ise topladığımızda %65 yapar. Geriye kaç kalır hocam? %35 kalır. O zaman unun yüzdesini %35 olarak bulmuş oluruz. Geriye orantı kurmak kaldı. Hocam bu sefer toplam ağırlık verilmiş. Toplam ağırlık ne ile gösteriliyordu? Yüzde olarak %100 ile gösteriliyordu. %100 800 gram ise ununki sorulmuş bize. %35 kaçtır? Hemen ilişki var mı bakıyoruz. %100 800 8 kat hocam. O zaman 35 ile 8'i çarparsak 280 gram olarak bulmuş oluruz. Yüzde gördüğümüz zaman gözümüz korkmuyor. Yüzde ile derecede temelde aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece birinde 360 derece tamamı, diğerinde ise %100 tamamı. Geri kalan her şey aynı. 15. sorumuzda verilen daire grafiği bir tarlada ekili bulunan ürünlerin alanları gösterilmektedir. Buğday ekili alan mısır ekili alanın 3 katı. Grafikte 120 derecelik merkez açıyla gösterilen arpa ekili alan 84 dönüm olduğuna göre buğday ekili alan kaç dönümdür şeklinde soru sorulmuş. Artık sorularımız birazcık çetrefilleşmeye başladı. Hocam 3 katı diyor. Burada nasıl yapacağız ki? Burada geçen yıl öğrendiğimiz denklem kurmanın kenarlarından biraz yürümeye başlıyoruz. Nasıl yani? Hocam buğday ekili alan mısır ekili alanın 3 katıysa ben mısır ekili alana x derece dersem buğday ekili alana kaç derece derim? Bak, buğday ekili alan mısır ekili alanın 3 katı. Mısır ekili alan x derece ise buğday ekili alan 3 katı olduğu için 3x derece olmuş olur. Bu ne işimize yarayacak ki? Topladığımızda 3x ile x'i toplayıp 4x derece bulmuş oluyoruz. 4x derece arpadan geriye kalan derece olmuş olur. O zaman hocam 360 tamamıydı. Arpa 120 idi. 360 dereceden 120 dereceyi çıkartırsak geriye 240 derece bulmuş oluruz. Geriye kalan açıların toplamı 4x ile x'i topladığımızda 4x'ti. O zaman 4x açısı 240 dereceye eşit olması lazım. Burayı tekrar edelim. Bütün dairenin açılarının toplamı 360. 120'den çıkardığımızda ise buğdayla mısıra 240 derece kalıyor. Biri diğerinin 3 katıysa mısıra x derece dedik. O zaman buğday 3x derece olmuş olur. 3x ile x'i topladığımızda ise toplam 4x derece olmuş oldu. Bu 4x derece 240 dereceye eşit ve biz her iki tarafı eğer 4'e bölersek x'i 60 derece olarak bulmuş oluruz. Hocam x'i 60 derece bulduysak o zaman mısırın derecesi 60 derecedir. Buğdayın derecesi 3x, 3 çarpı 60 180 derece olmuş olur. Artık mısır ve buğdayın derecesini biliyorum. Geriye kalan orantı kurmak. Arpa ekili alan 84 dönüm. Arpa ekili alan 120 derece olarak verilmiş bize. O zaman 120 derece 84 dönüm olarak yazılır.
Buğday ekili alan kaç dönümdür? Buğday ekili alanda 180 derece olduğu için 180 derece kaç dönüm olarak orantı kurulur? 120 derece 84 dönüm, 180 derece kaç dönüm? Hocam ilişki var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Çapraz çarpıp bölüyoruz. 180 ile 84'ü çarpıyoruz ve 120'ye bölüyoruz. 120 ile 180'in birer sıfırlarını sildim. 6'ya böldüğümde 2, 6'ya böldüğümde ise 3 buluyorum. 2 ile 84'ü sadeleştirdiğimde 42, 3 ile 42'yi çarptığımda aşağıda bir şey kalmadığı için 126 dönüm olarak cevabımı bulmuş oluyorum. Bu ve benzeri direkt orantı kuramayacağımız sorular olacak. Her zaman bilinmeyen verip onun üzerinden işlem yapmaya çalışacağız. 16. sorumuzda verilen daire grafiğinde markette satılan yağ, un ve şekerin ağırlıkları gösterilmiş. Bu markette satılan şekerin ağırlığının unun ağırlığına oranı 3/4 olduğuna göre daire grafiğinde şekerlerin ağırlığını gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derecedir şeklinde bir soru sorulmuş. Aslında yukarıda yapacağımız şeyle aynı. Sadece biri diğerinin direkt katı olarak verilmemiş, oran 3/4 olarak verilmiş. Hocam şekerin ağırlığının unun ağırlığına oranı 3/4 ise derece cinsinden de benzer ilişki olmak zorunda. Yani biz şekere eğer 3x derece dersek una da 4x derece demek zorundayız. Çünkü aralarında 3/4 oran varmış. Bu oranı derece cinsinden daire grafiğine yazıyoruz. Şeker 3x ise un 4x olması lazım. Şekerle unun toplamı kaç x olmuş olur? 3x ile 4x'i topladığımızda 7x olmuş olur hocam. Tamam. Peki şeker ve una kalan derece kaç derece? Yağın derecesi 80 derece olarak verildi ve bütün dairenin toplam derecesi 360 derece. O zaman 360 dereceden 80 derece çıkartırsak geriye 280 derece kalmış olur. Yani şeker ve unun toplam derecesi 280 derece olmuş olması lazım. Hocam biz 7x demiştik. O zaman 7x 280 dereceye eşittir. Her iki tarafı 7'ye bölersek x'i buradan 40 derece olarak bulmuş oluruz. X'i 40 derece olarak bulduysak artık şekerin derecesini bulabiliriz biz. Çünkü şekerin derecesine 3x demiştik. 3 ile 40'ı çarparsak şekerin derecesi 120 derece olmuş olur. Aynı şekilde ununkini de bulabiliriz. 4x demiştik. 4 ile x'i çarptığımızda, yani 4 ile 40'ı çarptığımızda 160 derece olarak da onunkini bulduk. Bize zaten şekerin derecesi sorulmuştu. Şekerin derecesi 120 derece olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar oran verilirse, biri diğerinin katı denilirse, biri diğerinin yarısı 3'te 1'i denilirse her zaman ama her zaman bilinmeyen üzerinden işlem yapacaksın. Eğer aralarında o şekilde bir ilişki varsa dereceler arasında da o şekilde bir ilişki olmak zorunda ve sen küçük bir denklem kuruyorsun, onu çözüyorsun ve işlemini tamamlamış oluyorsun. 17. sorumuzda bir spor salonuna gelen kişilerin yaşlarına göre daire grafiği verilmiş. Ve denilmiş ki spor salonuna gelen 30-34 yaş kişi sayısı ile 35 yaş üstü kişi sayısı arasındaki fark 45 kişiymiş. Spor salonuna gelen toplam kişi sayısı kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş.
Öncelikle 35 yaş üstünün derecesi verilmemiş. Verilmeyen bir derece varsa mutlaka önce onu buluyoruz. Unutma, verilmeyen bir derece varsa, verilmeyen bir yüzde varsa önce onu buluyoruz. 100 derece ile 80 dereceyi topladığımızda 180, 130 ile topladığımızda ise 310 derece olarak bulmuş oluruz. O zaman toplam derece 360 derece. 360'tan 310'u çıkardığımızda geriye 50 derece kalmış olur. Demek ki 35 yaş üstü kişi sayısı 50 derece ile gösterilmiş. Bize 30-34 yaş ile 35 yaş üstü kişi sayısı arasındaki fark 45 olarak verilmiş. Bak, fark 45 olarak verilmiş. O zaman biz de bu ikisinin farkını buluruz. Eğer 30-34 yaş kişi 80 derece olarak verildiyse ve 35 yaş üstü kişi sayısını biz 50 derece olarak bulduysak, İkisi arasındaki fark derece olarak kaç derecedir? 80 dereceden 50 derece çıkarttığımızda 30 derecedir hocam. Bunlar kaç kişiye karşılık gelmekteymiş? 45 kişiye karşılık gelmekteymiş. İkisi arasındaki fark derece olarak 30 derece, kişi olarak ise 45 kişi. Bizim toplamını bulmamız lazım. Toplamı derece olarak 360 derece, kişi olarak ise bizim bulmamız lazım. 30 derece 45 ise 360 derece kaçtır? Buna bakıyoruz. İlişki var mı hocam? Direkt göremeyebilirsin. O yüzden uzun uzun yapalım. Ara ara uzun uzun yapalım ki yöntemi unutmayalım. 360 ile 45'i çarpıyorum ve 30'a bölüyorum. Sıfırları sadeleştirdiğimde 3 ile de 36'yı böldüğümde 12 buluyorum. O zaman 12 ile 45'i çarparsam 540 olarak spor salonuna gelen toplam kişi sayısını bulmuş olurum. Ne yaptık hocam? Aradaki fark verildiği için aradaki farkı derece olarak bulduk ve onun karşısına yazdık. Bize tamamı sorulmuş. 360 yazdık ve onun karşısını bulduk. 18. sorumuzda bir daire grafiğinde sınıftaki kız ve erkek öğrenciler yüzde olarak gösterilmiş. Bu sınıftaki erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısından 4 fazlaymış. Sınıfın mevcudu kaçtır şeklinde soru sorulmuş. Bak, yukarıda yaptığımız örnek derece olaraktı. Bu sefer ise yüzde olarak. Ama temelde mantık aynı. Çözelim. %45 kız. O zaman erkeğe kaç kalır hocam? %55 kalır. %100'den %45 çıkartırsak hocam geriye erkeklerin yüzdesi %55 olarak kalmış olur. Demiş ki bize erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısından 4 fazla. Peki erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısından yüzde olarak kaç fazla? 55'ten 45 çıkardığımızda %10 fazla hocam. O zaman bu %10 fazlalık 4 kişiye karşılık gelmekteymiş. Bize sınıfın mevcudu sorulmuş. O zaman sınıfın mevcudunu %100 olarak gösteririz. %100'ün karşısı kaçtır şeklinde orantı kurmuş oluruz. %10 aralarındaki fark yüzde olarak, 4 aralarındaki fark kişi olarak. %100 bütün sınıf, yüzde olarak mevcut ise onu bulmamız istenmiş. Burada ilişki var. Direkt göze çarpıyor. 10, 10 ile çarparsam 100 olur. 4 ile 10'u çarparsam ise 40 olarak sınıf mevcudunu bulmuş oluruz. Fark sorulursa arkadaşlar derece veya yüzde fark etmez. Aralarındaki fark alınır, kişi sayısı yazılır ve tamamı artık bize ne sorulursa ona göre orantı kurulur ve çözülür. Dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bugün de daire grafikleri ile ilgili size farklı türlerde sorular göstermeye çalıştım. Eğer videonun sana bir şey kattığını düşünüyorsan beğeni bırakabilirsin. Hocam ben sizin öğrenciniz olmak istiyorum diyorsan abone olabilirsin. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın.